Hepinize bir kez daha merhabalar arkadaşlar. 1 Mart Salı akşam Kocaeli tahminleriyle tekrar sizlerle birlikteyim. Kocaeli'nde 9 koşulu program olacak. Ben bu 9 koşuyu da kendi tuttuğum ve şanslı gördüğüm safkanları sizlerle paylaşacağım. Günün birinci koşusuyla birlikte başlayacak olan birinci altılı ganyan ilk ayağında 10, 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Yunus Emre Yüksel piste çıkacak olan 1 numaralı Fadik isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa son çıkmış olduğu iki koşuyu da kazanma başarısı gösteren ve bugün Mürsel Kayıt'la piste çıkacak olan 4 numaralı Havzalı isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusuna geldiğimizde ise 9-3 yaşlı safkan İngilizlerin 1700 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Kadir Tokoca'da piste çıkacak olan 1 numaralı Dark Justin isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Mustafa Çiçek'le piste çıkacak olan 2 numaralı Fatihan isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Tolga Yıldız'la piste çıkacak olan 5 numaralı Warrior Justin isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 3. koşusuna geldiğimizde ise 4-3 yaşlı safkan İngilizlerin 1400 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Mehmet Kaya'da piste çıkacak olan 3 numaralı Master of Peppers isimli safkanı günün ilk banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise 10-3 yaşlı safkan İngilizlerin 1700 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Görkem Özçelik piste çıkacak olan 5 numaralı Kral Çıplak isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Oğuz Eren'de piste çıkacak olan 3 numaralı Kertenkele Ferhat isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Fırat Aslan'da piste çıkacak olan 8 numaralı Adelaide isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusuna geldiğimizde ise 14-4 yaşlı safkan Arapların 1800 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı İlker Söyler piste çıkacak olan ve son çıkmış olduğu koşusunu ölçü almadığım 11 numaralı Koçum isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Tolga Yıldız'a piste çıkacak olan 1 numaralı İlk Parıltı isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise Halil Kaplan'a piste çıkacak olan 6 numaralı Uzay Destanı ve Şefhat Gökçe'de piste çıkacak olan 2 numaralı Tekinci isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusuna geldiğimizde ise 7, 4 ve yukarı İngilizlerin 2000 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı İlker Soydar'a piste çıkacak olan 1 numaralı Avukat isimli safkan'a vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan 1 numaralı Master Wizard isimli safkan olacak. Buranın sürprizini ise son çıkmış olduğu 3 Bursa koşusunda kazanma başarısı gösteren ve bugün Gökhan Gökçe'de piste çıkacak olan 6 numaralı Maratoncu isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün 7. koşusuna geldiğimizde ise 9-3 yaşlı safkan İngilizlerin 1800 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Mustafa Çiçek'in piste çıkacak olan 5 numaralı Green Mansion isimli safkanı günün bir diğer banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Burada 5 numaralı safkanla rakip yazmayı düşünen arkadaşım olursa Gökhan Kocakaya piste çıkacak olan 1 numaralı Agustin isimli safkanı değerlendirebilirler. Günün 8. koşusuna geldiğimizde ise 6, 4 ve yukarı Arapların 1200 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada ilk şansı Gökhan Yıldızlar piste çıkacak olan 1 numaralı Duman isimli safkana vereceğim. Bu safkana tek ve sert rakip olaraksa Mustafa Çiçek'in piste çıkacak olan 2 numaralı Sonoğlu isimli safkanı vereceğim arkadaşlar.
Günün 9. ve son koşusuna geldiğimizde ise 16, 4 ve yukarı İngilizlerin 1500 metre kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Burada siz yarışsever arkadaşlarıma Nevzat Avcı'da piste çıkacak olan 10 numaralı Dragon Heart isimli safkanı günün bir diğer banko tercih olarak öneriyorum arkadaşlar. Burada 10 numaralı safkan'a rakip yazmayı düşünen arkadaşım olursa öncelikle Görkem Özçelik'le piste çıkacak olan 8 numaralı 9 Ağaç ve daha sonrasında ise Mürsel Kısa piste çıkacak olan 2 numaralı Piki Bandi isimli safkanları değerlendirebilirler. Benim Kocaeli tahminlerim de bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı, yorum yazmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans yanınızda olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.